Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda kardeşim Muhammed Miraç Altın Bilezik var. Bugün challenge'lar yapacağız. Kaybeden bu iğrenç karışım içecek. Hemen içindekileri sayıyorum. Biber, domates. Bu arada hep salça diyesim geliyor, anlayamıyorum. Ketçap, salça yok bu arada. Baştan sayıyorum. Biber, domates, ketçap, kola, tuz, limon.
Limon.
Evet.
Tuz mu var?
Evet.
Bir kutu tuz atmış olabilir.
Evet arkadaşlar, 3 tane yarışmamız, challenge'ımız olacak. Hepsini kameramanımız yönetecek. Burada terliklerimiz var. Kaç çift var hatırlamıyorum. 4. 9 çiftimiz var. En çok eşleştiren kazanacak. Şimdi buradan arkadaşlar kafamıza bir şeyler koyacağız.
5 tane eşleştiren kazanır.
Mesela Miraç yapıyor ya, ben orada Miraç'ın dikkatini dağıtmaya çalışacağım. Kim düşürmeden sona kadar ulaşırsa o kazanacak.
Mesela şunu kitap sayalım.
Miraç biliyorlar bu kadar. Şimdi arkadaşlar biz de Zeynep bir de bize 3 tane zeka bilmecesi soracak. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar geldik. Şimdi Zeynep arkanda süren var.
Bir dakika ben.
Onu hemen çalıştırıyorsun sen. Çok heyecanlıyım çünkü hepsini çok karıştırdık. Başlat.
Bir dakika dur.
Zeynep hadi heyecanlı.
3.
Bir dakika hayır. 3, 2, 1.
Kanka bunu alamazsın. Hayır o benim. Ama bak önümden çekiyor kameraman.
Tamam.
Önümden çekemezsin.
Al şunu.
Önden çekme yok arkadaşlar.
O önümden çekiyor evet. Süre zarfında eşleştiremediğimiz hiçbir şey sayılmayacak.
Nasıl?
17, 18, 19. Süre de burada.
Ay çok gerildim.
Eşleştiremezsiniz yani birbirlerine geçiremezseniz sayılmıyor. Miraç bitirdin mi?
Bitti, bitti, bitti. Onu saymıyoruz. Onu saymıyoruz. Bu açıktı.
Hayır sayıyorum. Son saniye soktum.
Hayır, bu açıktı.
Senin 2 tane çiftim var. 3 tane çiftim var benim.
4 tane.
Tamam bunu saymayalım. Benim 4 tane. Bunun eşi nerede Miraç?
Bunun eşi var.
Nerede? Bende ikimizin de yok. Tamam işte benim 4 tane, senin 3 tane. İlk yarışmayı ben kazandım.
Hayır, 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 bak. Benim de 4.
Hayır sayılmıyor. İlk yarışmayı ben kazandım.
Hayır sayılmıyor. Evet.
1-0.
Şimdi.
İkinci yarışmamız sorular olsun.
Tamam. 3.
Sen bize sorular sor. Evet.
Tamam 3, 2,
Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep bize zeka bilmecelerimizi soracak. İğrenç karışımımız da burada. Emir içmek istiyor.
1. <laughs> Bir dakika, bir dakika susun bir okuyayım.
Evet.
Aguva guti.
Evet ilk önce kimine sorayım isterseniz.
Ne?
Aynı anda soracaksın, ilk cevaplayan kazanacak. Bu arada arkadaşlar ikimiz de pes edersek o bilmece yok sayılacak.
Tamam.
O zaman şöyle yapalım. 5 tane bilmece hakkımız olsun. 5 tane bilmece hakkımız var. Oku.
İz eder dizi dizi alır gezdirir bizi.
Araba.
At.
Yok.
Araba.
İkiniz de yanlış.
İz eder. Bir daha oku hakkımıza.
İz eder dizi dizi alır gezdirir bizi.
Motor.
Yok kamyon.
<laughs> Araba değil dedim ya.
Şey. <laughs> Olmaz. Kamyon. Motor araba mı?
Hayır araba.
Bir daha bilmeceyi okur musun?
Miraç biraz sen şöyle gel gözükmüyorsun.
Bir daha bilmeceyi söyle.
İz eder dizi dizi alır gezdirir bizi.
Ya neyi kopya veremem. Kopya istiyorlar arkadaşlar.
Uçak.
<laughs> Yok. Kankacığım. <laughs>
Ama net bize.
Elektrikli skuter. Elektrikli
Cevabı yok ki. Hayır değil.
Ne ki? Dur. Kuş.
Hayır.
İzeder, izeder, dizi dizi dev.
Abartma. İz eder dizi dizi alır gezdirir bizi.
Dizi dizi. Dizi dizi ne demek?
Dizi izliyor kanka, saçmalama. Pes diyorum ben.
Ben pes etmiyorum. Son bisiklet.
Miraç.
Ya neyi anlamıyor musun?
Tamam pes.
Miraç pes et, video çok uzayacak.
İkimiz de pes ettik.
Evet, neydi cevap?
Ayaklarımız.
Oha. <laughs> Oha.
<laughs>
Ben de diyorum izeden ayak var. Ama neyin ayağı diye düşünüyorum. Düşünmem.
Bir dakika düşünüyorum arkadaşlar. Susun bakacağım.
Kolay bilmece soruyor ya, biz kazanamayız. Miraç arkadaşlar.
Evet soruyorum.
Sor.
Hangi yapının en çok hikayesi vardır?
Neydi? Çanakkale.
Ne alaka?
Bilmece bu ne alaka?
Hayır. Hayır Anıtkabir'di. Dur.
Anıtkabir falan değil.
Ama ben Anıtkabir.
İpucu versene.
O olmaz.
Kanka biz yoksa bitiremeyeceğiz bu videoyu.
Kanka olmaz. Hangi yapının en çok hikayesi vardır? Hikaye.
Ne?
Bilmem ki.
<laughs> Bak.
Mısır piramidi mi ya?
Mısır piramidi mi diyor?
Diyorum ya kanka. İpucumu verdim.
Bir telefon göster.
Sessizlik.
Kanka ne harcıyor?
Bir telefonunu göstersene.
Sus.
Cevabı yok ki.
El.
Ha?
El.
Ne alaka?
Sus.
Hayır.
Hakkı bitti.
Hayır, hakkı yok ki.
Nasıl 5 tane var?
Hayır, o başka bir şeyin hakkı.
Ne?
O 5 tane bilmece soracak, o hak.
Hadi söyleyin.
Ne işte bilmiyoruz.
Hangi yapının en çok hikayesi vardır? Allah'ım çok kolay bir şey bu.
Türk.
Sessiz olunur.
Kütüphane.
Aferin.
Bildim.
<laughs> Kutu kupalar.
<laughs> Evet. Kütüphane.
Kütüphane.
Sessizlik deyince anladım. Evet arkadaşlar.
Şu an bir tane Mira yapma.
Bildiğin ama şöyle yapın.
Sana da yapıyor.
Ben ama hissetmedim.
<laughs> Hissetmem gerekiyor.
O gün ama ben zaten içmek istiyorum. Bilerek sana cevapları söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söylüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer Miraç'la ikimiz pes edersek ben kazanıyorum direkten.
Evet. Ayakta yetişen bitki nedir?
Aç, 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 aç.
Ayakkabı. Ayakkabı.
Kanka ne diyorsun?
Ağaç.
Bitki bitki.
Mantar.
Aferin.
Bildin mi? 2. <laughs>
Son 2 soru kaldı.
Evet söyle. Hayır, son iki soru evet.
12 oldu. Şaka şaka.
Pazardan aldım bir tane. <laughs> Eve geldim bir tane.
Tren.
Mideniz boşsa kaç tane muz
Nasıl?
1 kilo.
yiyebilirsiniz? Oha abartma.
Yıllık.
<laughs> Oha abartmayın kanka.
Ama bak ben 1 kilo yerim. Bir gün de 1 kilo yerim.
Bundan başka bir şey sorayım mı?
Ama ben 1 kilo yemedim mi?
Mideniz boşsa neydi çift cevabı?
Cevabını söylüyorum. Nerede lan?
Pes geçiyoruz bunu cevabını söyle.
Sadece bir ondan sonra artık boş değil. Sadece bir tane yerim yani, ondan sonra artık boş oluyor.
Ben 1 kilo yerim.
Kolu var bacağı.
Tamam 4 son bilmecemiz evet.
Pes ettik. Dediğimiz için bilmece biliyor musun?
Kolu var bacağı yok. Dikdörtgeni var karesi yok.
Televizyon.
Hayır değil.
<laughs>
Bir daha söyle.
<laughs> Kolu var bacağı yok diyor, bacağı.
Televizyon bacağım var.
Evet.
Nerede?
Var var.
<laughs>
Baca.
Televizyon bacağım var.
Baca baca.
Aydınlanma yaşıyorum. Kolu var. Kolu olup nasıl bacağı olmuyor?
Kolu var bacağı yok.
Dur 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 dur.
Dikdörtgeni var karesi yok.
Unuttum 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 ya.
Ne bu?
<laughs>
Çamaşır makinesi.
Diş fırçası.
Çamaşır makinesi.
Kanka ne alaka?
Çamaşır makinesi.
Hayır.
Ya abartma ya.
<laughs>
Ya şuradakinin adı neydi?
Kapı.
Çamaşır.
Aferin kapı.
Kapı mıydı ya?
Evet.
Ama ben onun adını unuttum.
Ne söyledim, sen de çamaşırcılık dedin.
Hayır ben <laughs> unuttum.
<laughs> Kaybettin. 2-0 buradan geri dönüşler.
Yok kanka
Yeah.
Hayır.
3-0'sın şu an sen.
Kanka tamam, bitti yarışma. Bilmece yarışması bitti. Şimdi denge yarışmasındayız. Ama arkadaşlar biz kitaplarla yapmıyoruz, oyunlarla yapıyoruz. O zaman hemen bir yarışması...
Arkadaşlar benim onda bir...
Evet arkadaşlar yarışmamız devam ediyor.
Düştü düştü.
Daha başlamadım bile. Evet.
Bir dakika ben şimdi.
Burada aşırı zor bunlarla denge tutmak.
Ben şimdi burada mı durayım?
Düştü.
Ben şimdi burada mı durayım?
Dur.
Tamam hadi bakalım.
Zeynep'in yanına kadar gideceğim. Dur bir dakika.
Düştü ayol.
Baştan koyayım. Ay çok gerginim şu anda. Miraç da orada bekliyor hazırda.
Ayak şey şöyle yapmak var mı?
Düştü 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 düştü. Ama
Tamam bir daha yapmayacağım baştan.
3
böyle yaptım burada.
3 2 1.
Düştü düştü. Düştü düştü düştü. Ama düştü. Ama.
Ya! Zaten her türlü ben kazandım.
Kaybetti.
Evet şimdi Miraç'ı seçiyoruz. Ben çekeceğim Miraç'ı şu anda.
Kaybetti. Ben yapacağım.
Dur ben pozitif edeceğim, tut.
Ne?
Ben pozitif edeceğim. Geliyorum hemen oradan. <laughs> Hadi. 3, dur bir dakika.
Düşüyor düşüyor.
Düşüyor. Aa, düştü. 3, 2, 1. Ellemek yok bu saatten sonra.
Hayır ama dur bak.
3 2 1 başla.
Düştü. Düşüyor. Düşüyor. Dengesi. Hayır elini orada. Düştü. Düştü.
Aynı yerde düştüm.
O zaman sana bir daha yapalım.
Evet.
Çünkü ben önüne geçtim yanlışlıkla senin. Yanlışlıkla.
Yanlışlıkla şüpheli.
Ama erken düşürmek için yaptım.
Her türlü Mia kazandığı için böyle diyor. <laughs>
3, 2, 1 başla. Düştü, düşüyor, düşüyor, düştü.
Abart.
Korktu bebe. Sayılmaz, ilk sayılmaz. Evet, Miraç iğrenç karışımı dikle ablacığım şimdi.
Evet, şimdi Miracımıza iğrenç.
Yeah! Hayır ya.
Yiyor. Bozup etmek için.
Ye diyor sonra hayır diyor.
İçmek ister misin?
Hepsini bitireceksin Miraç.
Bir yudum alsana.
Ya hayır ya.
Bir yudum al.
Hepsini bitireceksin.
Versene, ben çekeceğim Miraç'ın. Ay. Miraç mide fesatı geçiriyor şu an. Gitti. İyi misin? İyi misin? İyi misin? <laughs>
İyi misin diyor hala.
İyi misin?
İyi misin? Kanka yüzüm karış.
Sansürlerim ben orayı. Şimdi kapanışa geçelim arkadaşlar. Biz biraz bir toparlansın. Arkadaşlar, yarışmayı ben kazandım. Miraç biraz daha iyi.
Bir dahakine ben kazanacağım. Ama sana bunun hesabını soracağım.
Arkadaşlar diyor ki bir dahaki ben kazanacağım diyor.
Arkadaşlar şunun hepsini dökmek istiyorum.
Bir dahaki daha, daha iğrenç yapacağız. Göreceksin sen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız ne yapmaları gerekiyor?
Abone olup like atmaları.
Like atması
Ama çok midem bulanıyor ya.
ve bildirimleri açmanız gerekiyor. Görüşürüz.